Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Hangi oyuna girsek arkadaşlar? Şu oyuna girelim. Hı. Hı. Karakterim böyle.
Beklerim.
Tamam arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Karakterim böyle. Hemen anahtarımızı alalım. Ve kaçalım hemen. Tamam arkadaşlar. Şimdi burayı da geçtik arkadaşlar. Şurayı da geçelim. Hep beraber. Kapıyı açalım. Hı, açıldı. Tamamdır arkadaşlar, bir dakika. Tamam arkadaşlar. Kapıyı kapattım. Hop. Na na na. Hop. Allah! Değmeyelim dedik. Değdik. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz bu oyunu bitirmeye çalışacağız.
Sen
Anneanneciğim. Ama bir şey ol. Allah. Şimdi şuraya. Tamam.
Şarjım da hemen bitiyor arkadaşlar. Vallahi bıktım. Buralar kolay. Arkadaşlar biz niye böyle parlıyoruz? Işık geliyor bize. Hop. Hop. Tamam. Çık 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 çık. Allah. Tamam. Tamam. Bitti. En kötü yerde şu öbür merdivenden çıkıyoruz ya, elektrikli. En kötü yerde orasıymış. Ya en saçma yerde burasıymış. Sıkıcı. Bakın şurası hem kötü hem sıkıcı. Burası da biraz kızdırıyor. Hop. Hop. Burayı ben beğendim biraz. Burası orta. Hop. Burayı da biraz beğendim. Ama zor gibi biraz. Ne bileyim. Yanlışlıkla düşeriz zannediyorum için. En güzel yer de işte burası. En güzel yer arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Tamamdır. Gidiyoruz. Çıkalım. Çıkalım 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 çıkalım. Hadi git. Hop, arkasından itiyormuşum, düşüyormuş aşağıya. Hop. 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 Tamam. Hemen şöyle binelim buraya. Oo, çok parlıyoruz. Çok parlıyoruz, gözlerim acıdı. Niye bu kadar parlıyoruz ki biz? Allah'ım. Allah'ım beni koru. Allah'ım.
Hop. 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 Aa! Hop. Ya. Bir dakika. Dım, kıştım, kıştım, kıştım. Allah ya uf. Çıkacağım bak. Yok. Bir daha geçemezsen vallahi çıkacağım ha. Bir dakika. Ah. Hehe. Kaybetti. Hop. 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 Oğlum bu karakterle herkes ölüyor ya. Hop. Tamam. Bedava eşyalar mı yoksa hep Robux'lu eşyalar mı? Bence hepsi. Oo, senin karakterin de güzel olmuş adam. Tamam. Burayı yapalım arkadaşlar. Hadi hadi. Ya bir saat açılma hadi ya. Yok ol git işte. Heh. Oha. Olamaz. Arkadaşlar dişçi. <gasps> Eyvah. Ölmemişim ki ben. Oradayım. Koştum orada. Bakın hakikaten. Oha, dişlerin üstünden de atlayabiliyor. Şöyle oyalayalım dişlerin üstüne çıka çıka.
Bu dişçiye gidip dişimi çektiririm derler boş geçsin. Eğer istemiyorsan da kanalıma abone olup like atar mısın? Oley! Abone olun. Sizi seviyorum. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bay bay.